Ve hatırlarlar, Ramazan başlamadan 5 hafta önce 22 Ocak'ta Ticaret Bakanlığımızda sizlerle bir araya gelmiştik. Diğer market temsilcileri de vardı ve diğer iş dünyası kuruluşları. Bu çerçevede Ramazan ayında fiyatların artmaması konusunda kendilerinden talepte bulunduk. Konunun önemini anlattık. Hazine Maliye Bakanımız, Tarım ve Orman Bakanımız hep birlikte istişare yaptık.
Tabii. Tarım Bakanımız.
Onların sorunlarını dinledik. Çözülmesi gereken hususları çözdük ve bu Ramazan Allah'a şükürler olsun bir fiyat artışı olmadı. Hatta indirim kampanyalarıyla ciddi indirimler de söz konusu. Ancak işte son 2 hafta önemli bir soğuk dalgası, don dalgası oldu. Sebze meyvede bazı oynamalar meydana gelebiliyor. Bazen kuraklık olduğunda da arz talep dengesi bozulabiliyor. Tarım ürünlerinde bunlar yaşanabilen bir şeyler. Çünkü tarım iklimde yetiştiriliyor. İklim şartları etkileyebiliyor. Biz Ticaret Bakanlığı olarak Tarım ve Orman Bakanlığımızla istişare içinde önce üretim, arz güvenliğini sağlamak, vatandaşlarımızın her ürüne ulaşabilmesini temin etmek, önce Tarım ve Orman Bakanlığımızın üretim çalışmaları, bizim de ticaret çalışmalarımızla görevlerimizdir. Bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. Çiftçimizden başlayarak tüccarlarımızın, üreticilerimizin makul kar hadleriyle ticaret yapabilmeleri, tüketicilerimizin de makul fiyatlarla alışveriş yapıp ihtiyaçlarını karşılamalarını sağlamak. Bazen ihracatta ve ithalatta üretim arz seviyesini ve fiyat seviyesini koruyabilmek için önemli kararlar alıyoruz Ticaret Bakanlığı olarak. Bunları bazen ihracatta kısıtlama getirmek zorunda kalıyoruz. Bazen üretim azsa ithalatı arttırarak tüketicimiz için arz güvenliğini sağlamaya çalışıyoruz. Bu şekilde piyasanın istikrar içinde devamı çok önemli. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki geçen Haziran ayından bu yana piyasalarda bir sakinlik var. Üretim, arz bol, fiyatlar öngörülebiliyor.
Baktığımızda elektrik, doğalgaz, akaryakıtta artışlar yok. Döviz stabil durumda, döviz kuru. O nedenle hem üreticilerimiz ve satıcılarımız için hem tüketicilerimiz için Allah'a şükür piyasaların istikrarlı olduğunu görmek önemli. Enflasyon bu yıl sonuna kadar inşallah 20'li rakamlara doğru inişi geçti ve inşallah sürümden kazanılacağı, sürümden kar edileceği bir döneme, normalleşmeye doğru devam ediyoruz. Bu bir dengeleme dönemi. Yani son 3 yılda üst üste meydana gelen büyük felaketlerden sonra hem dünyada hem ülkemizdeki deprem felaketini de kattığımızda bizim özellikle stratejik bir ürün olan gıda sektöründe vatandaşlarımıza üretim arzını tedarik etmek, makul şartlarda ulaştırmak çok önemli. Gıda sektörü Covid döneminde rüştünü ispat etmiştir. Çiftçilerimiz, toptancılarımız, üretimcilerimiz ve perakendecilerimiz halkımızı bir gün bile gıdasız bırakmadılar. Kendilerine çok teşekkürler ediyoruz. O zor 2 yıllık dönemde, Covid salgın döneminde hiçbir ürünün sıkıntısı da meydana gelmedi. Bizim bu istişarelerimiz devam edecek. Gördüğünüz gibi gıda sektörünün başkanları Ramazan ayının sonuna kadar da fiyat artışı olmayacağını beyan ettiler. Teşekkür ediyorum hepsine. Sağ olsunlar. Bu şekilde inşallah halkımızın yüzünün güleceği, rahatlıkla makul fiyatlarda tüketim yapacağı, çiftçilerimizden başlayarak da üreticilerimizin ve satıcılarımızın da ticaretlerini inşallah makul şekilde yapabilecekleri istikrarlı günler, aylar devam edecektir. Siz kıymetli basın mensuplarına da geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizim bu esnaf lokantasında iftar soframızı paylaştınız. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık Sayın Bakan. Sağ olun.